Selamünaleyküm. Merhabalar hanımlar. Bugün yine sizlerleyim. Evet, muhteşem galaları anlatacağım inşallah. Bunların sayıları e, kendime aittir. Sayıların her şeyini vereceğim size. Evet, e, bir önceki videomda kayaların anlatımını yapmıştım. Sayılarını, bütün detaylarını, ince püf noktalarına kadar her şeyini anlattım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz bir önceki videomda. Bu arka yüze yaptığım ince oyadır. Ben sadece ön yüz çalışıyorum. Evet, bu şekilde kayaları anlattım bir önceki videomda. Şimdi galaları anlatalım inşallah. Muhteşem galalar. Evet hanımlar, şimdi ipimizi aldık. Sihirli halkayı hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için tekrarlayalım. İpimizi şu şekilde alıyoruz. Şöyle bir tur çeviriyoruz. Buradan batarak şöyle bir düğümlüyoruz. Ondan sonra üç tane zürafa bu ipin üzerine yapıyoruz arkadaşlar. Evet, üçten sonra elimden aldım, parmağımdan. Bu şekilde sıkıştırdım onları biraz. Başladığım noktaya geliyorum. Köprü yapıyoruz. Burada bir artırma işlemimiz var. Aynı yere batıp bir tane artırma yaptık. Bu biraz başlangıcı biraz zor olabilir. O kadar yapmama rağmen benim bile beni bile uğraştırıyor. Evet, sıkı tutmanız gerekiyor arkadaşlar ve şu ip çok önemli. Bu iple onu elinizde sıkıştırmanız lazım. Evet, sonda da bir artırma yaptım. Sayımız oldu dört. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Germe ipiyle birlikte burada tekrar artırma yapıyorum. Yine böyle geliyoruz sona doğru. Başta ve sonda artırmamızı yapıyoruz. İki sıra olacak şekilde. Evet, burada da bir artırma yaptık. Sayımız oldu beş arkadaşlar.
Evet, şuradaki sayılar, zürafalar beş tane oldu. Görülse bir de şöyle. Şimdi tekrar başa alıyoruz ipimizi. Evet, ipimizi çok e, germiyoruz. Çok da bol bırakmıyoruz. Orta bir ayar yapmanız lazım. Artırırken bir tık uzun olacak. Eksiltmeye başlarken de bir tık kısa olması gerekiyor. Arkadaşlar başta tekrar arttırdım. Orta üçüncüye geldim. Burada bir artırmamız var. Ortada, tam ortada. Aynı yere batarak burada bir küçük arttırma yaptık. Sonra devam ediyoruz. Sona geliyoruz. Tekrar artırıyoruz. Yani başta, ortada ve sonda olmak üzere üç tane artırma yapıyoruz. yedi sıra bunu devam edeceğiz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Tekrar aldım başa. Bu şekilde başta ay, güzelliğinden gözleriniz kamaşır ve <laughs> kamera önünde çok zor arkadaşlar. Yapılmıyor yani güzel. İdare edin, size sadece sayılar lazım değil mi? Devam ediyorum. Şu an kollarım e, sehpanın üzerinde olduğu için e, yeterli bir alanım yok. Düğmeyi falan düğümü falan sıkamıyorum. Evet, tekrar ortada, aynı ortada artırdığımızda tekrar arttırıyoruz. Şuradan sağa doğru artırma şeklini arkadaşlar ipi bu tarafa sakın çekmeyin. Bunu düğümü kilitledikten sonra ipi böyle ileriye doğru alarak çekerseniz e, bu tarafta kayma olmaz. Bu şekilde.
Tekrar arttırdık. Yani şurada ortadaki artırmayı hiçbir zaman atlamıyorsunuz. Bunu bir, iki, yedi oluncaya kadar, bu art, orta artırma yedi oluncaya kadar bu şekilde hem yanlardan hem ortadan artırarak yedi sırayı bulacağınız arkadaşlar. Bu iki olmuş. Buraya beş tane daha lazım. Şimdi onunla uğraşmayalım. Yapmış olduğumu göstereyim. Bakın. yedi sıra artırdım. Bu şekilde. İpimi iğneye alayım. Şimdi kesmeye başlayacağız. Evet. Şimdi kesmeye başladığımız zaman arkadaşlar buradaki germe ipini biraz kısa tutmanız gerekiyor. Çok az. Yanlarda fazlalık kalmasın. Bir de e, gevşek olmasın zürafalarınız diye. Bakın. Şuradan bir tık, yani şunun altına inmesi gerekiyor gibi bir şey. Bu yeterli. İlk sıra olduğu için o kadar sıkmaya gerek yok. Burada artırma işlemini bıraktık arkadaşlar. Artırma yok. Bu şekilde sırayla zürafaları bitiriyoruz. Orta artırma da artık yok. Hiçbir artırma yok. Gözükmüyor ki ya. Bakın bu ip bir tık aşağıda kalıyor. Düzgün kenar çıkartmak istiyorsanız o ipe dikkat edeceksiniz. Bu şekilde hanımlar, şuraya da geleyim. Şekli bozulmaya başladı. Kollarımı düzgün hareket ettiremeyeyim. O yüzden sadece anlatayım size. Yapma işlemi kalsın. <clears throat> Bakın orta artırmaya geldim. Bir kere battım oraya. Bir daha yok. Hemen yanındakini geçiyorum. Çünkü artık eksiltiyoruz. Arttırma işlemi yok. Gözlüğümü takmayı unutmuşum. Evet.
Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın kenardaki ipe dikkat edin. Germe ipine dikkat edin. Bakın fazlalık yok. Şurayı bir geçelim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, ipten eser kalmadı. Anlattığım gibi bu kenarlar eğer çok aşağı düşüyorsa, yani bu sıralamadan aşağıda kalıyorsa buraya çift düğüm atabilirsiniz. Pardon. Ee, yanlara çift düğüm atabilirsiniz hanımlar. Bakın. Bu şekilde bunu tamamlıyoruz. <clears throat> Şimdi kenar kontürüne geçeceğiz. Şimdi diğer yapılmışı göstereyim size. Bu şekilde yaptık, bitti. Bunlara ütü çekiyoruz arkadaşlar. Ütüsüz olmaz. Ütü yapacağız. Evet, üç kat ip hazırladım. Bakın üç kat. Evet, şunun düz tarafından, neresi ise düz, burası düz, burası ters. Anlarsınız onu elinizde. Burası ters, burası düz. Evet, şuradan başlıyoruz. En sonki e, zürafayı bıraktım. İlk başladığımı önemli değil, ondan başlamasanız da olur. Bir üsttekinden başlıyorum. İpi yürüterek bu şekilde kenar kontürünü geçeceğiz. Bu şekilde sırayla hiç atlamadan şöyle hafif bir çekebilirsiniz kenarını, toplama yapmasın.
Bu kenar kontürü e, yaptığınız işlemi çok daha düzgün gösterecektir. Kenarlarda fazlalık ipiniz kalsa bile onları bu kontürle birlikte kapatabilirsiniz hanımlar. Yani bu olmazsa olmaz kontür çok güzel gösteriyor, topluyor yaptığınız işi. İp kesiklerini falan hepsini kapatıyoruz bununla. Gördüğünüz gibi bu şekilde döne dönerek bütün kenarı geçiyoruz. Çok da güzel oluyor. Evet, bunu da e, geçelim arkadaşlar. Şimdi bağlama yöntemini göstereceğim size. İşte bu bitmiş halimiz. Şu tepeye geldiğiniz zaman hanımlar bir kere battınız bu tepeye. Buraya bir kez daha batın e, ki burası doruk olsun, sivri olsun biraz. Evet, bu şekilde buradan aşağı indik. Şimdi bağlamayı göstereyim. Şu fazla ipleri kesebiliriz artık. Onların işi bitti. Aradaki üç ip vardı. Onları kestik. Şu e, ipi de çekiyoruz arkadaşlar. Orayı da kapatıyoruz. Ondan sonra e, ekleme bağlama işine başlıyoruz. Şöyle ikiye düz tarafından hanımlar e, bu şekilde bitmişti ya. Düz tarafı burası. Şöyle ikiye katladım. Şu uçlar e, birbirine denk gelecek bir şekilde şöyle yapıyorum. Evet, ilk e, zürafayı kapatmasanız da olur. Önemli değil, orası zaten yeşilin içinde kalacak. Hemen yanındakine, hani eşit gelmeyebilir. Arkadakiyle öndeki zürafalar birbirini tutmayabilir. Onu buraya göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Şurası denk gelsin, şu tepe aynı gelsin. Şuradan bir zürafa ileride geride olabilir. Önemli değil. Onu zaten kontür geçerken o halde yaptık zaten. Evet, buradan ikisini birleştirerek bir bundan alıyoruz, bir alttakinden alıyoruz. Karşılıklı zürafa yapıyoruz bunları.
Tam yukarıya kadar kapatmayacağım arkadaşlar. Biraz ara açık kalsın. Galamız tamamen dar olmasın diye. Evet, şunu da yapalım. Belki bir tane daha yapabiliriz. Bakalım. Evet, bir tane daha olabilir. Olmasa da olur. Ama yaptık. Evet, bakın. Tam e, uçları kapatmadım. Orası açık kalsın. Şimdi bu ipi buradan kesmeyelim. Şu aralardan yaptığımız zürafaların aralarından bir iki aşağı kaydıralım. Ki burada kesik düğüm olmasın. Bunu buradan yakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, galamız hazır. Şimdi buna biraz ateş tutalım. Önce şu kestiğimiz ipi yakalım. Sonra şöyle hafiften daha diri durması için. Evet, bakın. Bu şekilde galamız hazır. Koyalım şöyle. Şimdi e, ipimi sarı alayım. Evet hanımlar, sarı ipimi aldım. Tohum yapacağız. Aynı şekilde sihirli halkaya başlıyorum. Altı zürafa yapacağız.